Çok kolay konuşma yapan biri olduğumu zannediyor ama gerçekten bu kadar umut dolu görüntülerin karşısında konuşmak çok zor. Sağ olun, var olun. Şimdi sağ olun. Çok uzatmadan hislerimi söyleyeceğim. Tam beş yıl olmuş. iki bin on sekizin Mart'ında TİP geliyor diye bir kampanya yapmıştık. Şimdi beni yakından tanıyanlar bilir ki ben hayal gücü yüksek bir adamım ama hayalperest bir adam değilim. Boşa hayal kurmayı sevmem çünkü Türkiye'de yaşayan yurttaşlar ne yazık ki bizler hayal kırıklığının ne olduğunu çok iyi bilen insanlarız. Ve insan hayal kırıklığına uğramak istemez. Ama iki bin on sekiz yılında Türkiye İşçi Partisi'nin kuruluş sürecinde yüz kırk yedi insanla Kadıköy Belediyesi'nin ufacık konferans salonunda gerçekten bir şeylerin farklı olabileceğine inananlar olarak, bunu umut edenler olarak toplandık. Beş yıl sonra bugün salonda beş bin kişi, dışarıda buraya sığmayan binlerce insan. Bunu siz var ettiniz. Sağ olun, var olun, emeğinize sağlık. Bu inanın bana inanılmaz bir şey. Hakikaten inanılmaz bir şey. O zaman en yakınlarımdan bile Türkiye İşçi Partisi, çünkü birçok sorunun ardından kurulmuştu ve şunu söyleyen çok olmuştu bize. Yine bölünüyorsunuz, yine bir sosyalist parti daha, yine binde birlerde kalacaksınız. Ama şunu hep söyledik. Arkadaşlar, biz gücümüzü halktan alırız. Biz gücümüzü sizlerden alırız. Biz gücümüzü yüzdelik dilimlerle kaç oy aldığımızla ölçmeyiz. O yüzden Türkiye İşçi Partisi'nin güçleneceğine inanıyorduk. Dedim ya, hayalperest bir insan değilim ama Türkiye İşçi Partisi'nin o gün kuruluşu bize bir hayal kurdurttu. Bir hayalin gerçek olabileceğine inandırdı. Çünkü aynı zamanda umutkar insanlarız. Hayal, hayalperest değiliz ama umudumuzu kaybeden insanlar hiç değiliz. Her zaman, her zaman umut etmeye devam ettik. Devam edeceğiz. Bize çünkü bu umudu veren o sekiz Mart'larda İstiklal Caddesi'nde o polislere direnen kadınlardır aynı zamanda.
Bize umut veren, bu ülkenin güzel bir geleceği olacağına inandıran çocuklardır mesela. Bize umut veren, yüzlerce yıldır mücadelesini devam ettiren Kürt halkıdır mesela. Bize umut veren dağlardaki Türkmenler, tahtacılar, Çepniler, Kızılbaşlar, Arap Alevileridir mesela. Yüzyıllardır biz kolları kanatları kırılan, umudu sürekli tüketilmeye çalışan, birbirinden farklı dilleri, farklı inançları, farklı kültürleri olan ama bir arada yaşamayı herkese inat becerebilen halklarız. Bu umut bu yüzden var mesela. Bakın tarihi bir dönemeçteyiz. Mesele sadece seçim değil. Seçim yapılacak ve ben inanıyorum ki Antalya'dan gönderebildiğiniz kadar çok vekili göndereceksiniz. Buna gerçekten inanıyorum. Sosyal medyada köpürtülüyor, sorunları mı var? Acaba ittifak işlemiyor mu? Hayır. Emek Özgürlük İttifakı'yla ne kadar çok vekil çıkaracaksak o kadar çok vekil çıkarıp beraber gideceğiz. O yüzden bize vereceğiniz hiçbir oyun boşa gideceğini düşünmeyin. Neden çok önemli bir zaman? Sadece seçim için demedim. Çünkü biz helalleşmeyeceğiz, hesaplaşacağız. Bugün artık hesaplaşma zamanı. Biz milyonlarca insan, on yıllardır yaşadığımız bütün zulümlerin, aklınıza gelen her türlü yok saymaların, ötekileştirilmelerin, bu ülkede barınmamamız, bu ülkede yaşamamamız için yapılan her türlü kötülüğün hesabını tek tek soracağız. Yemin olsun size. Umudumuzu hiç kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Türkiye İşçi Partisi'nde bakın adaylar tanıtılırken arkadaşlarımla gerçekten çok gurur duyuyorum sizlerle. Hepinizin emeğine sağlık. Bu umuda ortak oldular, bu inanca ortak oldular. Bugün adaylar listelenirken işçisi, esnafı, çiftçisi, kadını, genci ama en önemlisi zulüm göreni, o zulmün hesabını sormaya çalışanı, hepsi yan yana, hepsi beraber, hepsi bir mücadeleyi yürütüyorlar. Hepsi sizinle beraber, aynı zamanda sizin için yürütüyorlar. Çünkü ne diyoruz? TİP sizin, TİP sizsiniz, TİP sizsiniz de meclis de sizin olacak, emin olabilirsiniz bundan.
Bu umudu yükselterek asla yere düşürmeden beraber mücadeleye devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Bu ülkenin yeniden kuruluşunu bütün renklerimizle beraber yapana kadar. Bakın bu kurtuluş değil, kuruluş mücadelesidir arkadaşlar. Biz bu ülkeyi yeniden kuracağız. Kadınlarıyla, çocuklarıyla, L G B T artılarıyla, gençleriyle, işçileriyle, işsizleriyle, emeklileriyle hep beraber bu ülkenin kuruluşunda, Türkiye'nin ikinci yüzyılında sosyalistlerin de sözü olacak ve çok güçlü sözü olacak. O yüzden buradan başkana selam gönderelim. Buradan iki tane başkana selam gönderelim beraber. Biri seni başkan yaptırmayacağız diyerek bu süreci başlatan Selahattin Demirtaş'a. Biri de Lale devri nasıl bittiyse sülale devri de bitecek. Hepiniz yargılanacaksınız diyen Erkan Başkan'a. Ama en çok da bu ülkede mücadelesi uğruna işsiz kalan, cezaevine giren ve hatta öldürülen bütün yurttaşlar adına selam gönderelim hepsine. Bir özel selam da şuraya. Beni bağrınıza bastığınız için çok teşekkür ederim öncelikle. Gerçekten benim için büyük bir onur. Hayatta ne yaparsak yapalım, e, hep bir yarınımız varmış gibi hissediyoruz. Fakat bizim için çok büyük bir alanda yüz üç saniyede her şey değişti. Burada, burada birçok Antakyalı, Samandağlı hemşehrim ve bu korkunç yıkımı yaşayan on bir ilin yurttaşlarından birçok yoldaşımız var. Hepiniz hoş geldiniz. Şundan emin olun, bu ülke yeniden kurulurken en güzel halleriyle memleketlerimizi tekrar kuracağız. Hiç şüpheniz olmasın. A K P giderken bize bir enkaz bıraktı diyorduk. Gerçekten fiilen de bir enkaz bıraktı. Biz her an etrafında devlet arayan insanlar değiliz. Fakat belki de yurttaş olarak hayatımız boyunca bir kere devlete ihtiyacımız oldu. O da depremin sabahıydı ve yanımızda olmadıklarını gördük.
Hiç önemli değil. Daha güzel bir şeyi ortaya çıkardı. Biz birbirimize sahipmişiz. Aslında hiç yalnız değilmişiz. Orada insanlar ayaktaysa sizlerin sayesinde ayakta. on dört Mayıs'a kadar az zamanımız var. Yapacak çok işimiz var. Hiç korkacak, üzülecek, endişe edecek bir şey yok. Bir oyu Kemal Kılıçdaroğlu'na verip Erdoğan'ı göndereceğiz. Bir oyu da Türkiye İşçi Partisi'ne verip Türkiye İşçi Partisi'ne grup kurduracağız. Bunu başaracağınıza inanıyorum. Bütün yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ama istirham ediyorum, bu sunumu benim yapmam lazım. Benim için çok önemli. Sosyal medyada soruluyor kim, kim bu Yunus Başaran diye. Erlen abi. Yunus Başaran'ı kendisi mutlaka tanıtacak. Hem bu süreçte tanıyacaksınız, hem meclise gittiğinde tanıyacaksınız. Çünkü gidecek zaten. Fakat onunla ilgili iki kelam etmem lazım. Bakın esasen ben dışarıdan öyle görünsem de çok sosyal bir insan değilim. Sosyal bir iş yaptığım için öyle zannediliyor ama insan da zor severim açıkçası. Fakat bu adam öyle bir adam ki ben altı yıl önce, yani TİP kurulmadan Halkın Türkiye Komünist Partisi'nde örgütlendiğimde onu tanıdığımda kendisine pek söylemedim. Söylemeyi sevmem. Çok sevilesi bir adam olduğunu, gerçek bir yoldaş olduğunu orada anlamıştım aslında. Ben Yunus'un gerçek anlamda söylüyorum, altı yıldır kendisi için bir şey istediğini hiç görmedim. Ama altı yıldır yaşadığı, yaşamadığı her bölgede halk için ne yapılabiliyorsa onu yapmaya çalıştığının en yakından şahitlerinden biriyim. Yunus Başaran kardeşimdir, arkadaşımdır, dostumdur, yoldaşımdır. Antalya'nın kurucu il başkanıdır. Partimizin parti meclis üyesidir. Merkez Yürütme Kurulu üyesidir. Ama en önemlisi muhteşem bir devrimci ve büyük bir sosyalist.